Tenis.
Evet.
Bunlar Atatürk İlkokul öğrencilerin istekleri, gereğini yapılmış.
İstekleri. Masa tenisi araç gereci, voleybol ve basketbol sahası kurulması, resim ve müzik sınıflarının kurulması. Biz bununla ilgili gerekli çalışmaları başlatırız en kısa zamanda. İnşallah sonuç alırız. Evet.
Atatürk İlkokulu'muza 10 bin liralık bir kitap ödeneği gönderecekler.
Tüm okullarda Perşembe günü haftada bir saat kitap okumalı.
Tamam, öyle yapalım. Kitap okumaya çok özen gösterelim. Siz de müdür hanım bununla ilgili projelerde destek olursanız bize çok iyi olur.
Sayın Müdürüm, Tosya'da kaç ilkokul var merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Tosya'da özel okul var bir tane. Bir tane köy okulu var. 3 tane taşıma merkezli okul var. 6 tane de ilçe ve ilkokul var. Toplam 11 tane ilkokulumuz var.
Sayın Müdürüm, bize başarılı olabilmemiz için vereceğiniz tavsiyeler nelerdir?
Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Tek bir şeye ihtiyacımız var, çalışkan olmak. Çalışkan olmalıyız. Devamlı üretmeliyiz. Bu bizim reçetemiz. Bizi rahat yaşamaya yollarına itekleyen bu olacak, çalışmak olacak.
Müdür hanım, okulunuzdaki öğretmenlerle ilgili düşünceleriniz nedir? Nasıllar?
Hepsi çok iyiler, çok şefkatliler. Yani böyle çok iyi ders anlatıyorlar. Anlattıklarını anlayabiliyoruz.
Peki bir sıralama yapsan en çok sevdiğin öğretmen hangisi?
Yapamam. Hepsini aynı seviyoruz.
Öğretmenlerimiz, biz Milli Eğitim Müdürlüğü çalışanları, bizim haricimizde diğer kurumlarda çalışanlar, basın mensupları, bütün herkes çalışıyoruz. Niye çalışıyoruz? Bizden sonra gelenlere iyi bir dünya bırakabilmek için çalışıyoruz. Yaptığımız her şey sizin için. Bunları görerek büyüyün. Bunları değerlendirerek büyüyün. İleride siz de aynı şekilde sizden sonra gelenler için çabalayın. Anlaştık değil mi?
Anlaştık.
Bunun için ne yapmamız lazım? Neye ihtiyacımız varmış bizim?
Çalışmaya, çalışkan olmaya.
Çalışmaya değil mi? Çalışkan olmak. Çalıştıktan sonra Allah'ın izniyle yapamayacağımız hiçbir iş yok bizim. Yeter ki isteyelim. Senden başlayalım. Ne olmak istersin ileride?
Diyetisyen. Diyetisyen.
Diyetisyen, evet. Vallahi acele ol bize lazım yani. <laughs> Ona da lazım, bana da lazım.
Evet.
Sen abla?
Polis.
Polis olmak istiyorsun. Sen?
Jandarma.
Jandarma. Sen?
Hakim.
Hakim. Senin duruştan belli zaten de.
Sen
Öğretmen.
İlçe Milli Eğitim Müdürü de oldu zaten.
öğretmen olmak istiyorsun. Evet tabii. Sen işte yolu yarıladın.
Evet.
Evet, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı önce size, sonra bize, tüm topluma, tüm Türkiye'ye hayırlı olsun, güzellikler getirsin. Hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Nice sağlıklı güzel bayramlara inşallah ulaşmak diliyorum. Sizlere birer satranç takımı hediye edelim dedik.
Oo, ne güzel.
Satranç gerçekten müthiş güzel bir oyun.
Güzel.
Dinlendirici, çalıştırıcı, değil mi?
Buradakiler aşağı yukarı satranççı, satranççı. Bunlar da biliyor galiba.
Şöyle bunları
Sanki biliyor.
şöyle yapalım.
Ayakta.
Haftaya falan da biz sizi ziyaret edelim bayramdan sonra.
Tamam.
Olur mu?
Tamam.